Evet, şimdi f doğrusal fonksiyonu ile f artı g ve f artı h sabit fonksiyonları çizilmiş. Tamam. Önce bir bana verilen bu bilgileri kullanmaya çalışayım. Ekstra bir ne demiş? Bu dikdörtgen kağıt yedi eş dikdörtgene ayrılmış. Yani bunların hepsi birbirine eşit. Tamam. Ve şu kısmın ben iki birim olduğunu görüyorum. Yani bu bir parça iki birim. Yani her bu bir parça iki birim. Tamam. O zaman buranın, şuranın dördüncü birim olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Y ekseninde. Tamam. Şimdi f doğrusal fonksiyon denmiş. Bu fonksiyonun bir denklemini çıkartmaya çalışalım. Fx eşittir mx artı n. Tamam. Burada hangi iki noktayı kesmiş? iki ve eksi iki noktalarını kesmiş. Ee, x'e sıfır verdiğimiz zaman y iki olmuş. iki eşittir sıfır artı n. N eşittir iki geldi. Ee, eksi, x'e eksi iki verdiğimiz zaman y sıfır olmuş. Eksi iki m artı iki. ikiyi öbür tarafa attık. M eşittir bir geldi. Yani fx fonksiyonu eşittir x artı iki. Güzel. Sonra f artı g fonksiyonuna bakalım. Fx artı gx fonksiyonu. Bunun da bak e, sabit fonksiyon olduğunu ve beşte kestiğini gördük. Yani bunun cevabı beşmiş. Fx'in zaten x artı iki olduğunu biliyoruz. Bu durumda gx ne olacak? Eksi x artı üç olacak. <clears throat> O zaman gx fonksiyonumuzu yazalım. Tamam. Ondan sonra f artı h fonksiyonuna bakıyoruz. Fx artı hx. Bunun da sabit bir fonksiyon olduğunu biliyoruz ama grafikte bize hangi noktadan kesildiğini göstermemiş. O yüzden sabit fonksiyon olduğu için ben buna sıfır çarpı x diyorum. X olmayacak. Ve bir katsayısı var. Ama katsayısının ne olduğunu bilmiyorum. Ya katsayı değil, sabit sayı pardon. Tamam, fx'in ne olduğunu biliyorum. X artı iki. Hx de burada ne olacak? X olmayacağı için eksi x diyorum, x'leri birbirine götürmesi için. Artı k olacak. Sabit sayı bilmediğim için. <clears throat> Yani burada sabit sayı k artı iki. Tamam. O zaman hx fonksiyonumuzu yazalım. Tamam. Bana verdiği bilgileri kullandım. Şimdi soru köküne gelelim. G çarpı h iki fonksiyonu sıfırdan büyükmüş. Şuraya yazalım. G iki çarpı H iki sıfırdan büyük. G iki dediğimiz şey ne? iki G X fonksiyonu yazalım. Eksi iki artı üçten bir geliyor. Burası bir. Çarpı H iki dediğimiz şey de neydi bakalım hemen. Eksi iki, eksi x artı k. Eksi x artı k. Sıfırdan büyükmüş. X yerine tabii ki iki yazıyoruz. Eksi iki. Eksi ikiyi öbür tarafa attık. K ikiden büyük geldi. Tamam.
K ikiden büyükmüş. Bu h fonksiyonunun içindeki k sabit sayısı ikiden büyükmüş. Tamam. En son neyi soruyor bize? F artı h fonksiyonunun grafiğini. Şimdi bakalım. Fx artı hx. Şimdi fx dediğim şey x artı iki. Hx dediğim şey eksi x artı k. E bunun sonucu ne oluyor? X'ler birbirini götürdü. K artı iki oluyor. E, iki, k zaten ikiden büyüktü. E, k artı iki de en az dörtten büyük olacak. E, yani bu fx artı hx sabit fonksiyonunun grafiği y ekseninde dördün üzerinde bir yerlerde olacak. Sonsuza kadar olan herhangi bir yerde olabilir. dördün üstünde olacak ama. Geliyorum grafiğime bakıyorum. Zaten bana vermiş olduğu bu eş parçalardan dolayı ben burayı dört bulmuştum. E dördün üstündeki herhangi bir yerde bu f artı neydi? F artı h fonksiyonum olabilir. E o zaman bana ne soruyor? Bu fonksiyonun grafiği hangi yerde olabilir? Sarı boyalı yerde olabilir ama mavi boyalı ve kırmızı boyalı yerde olamaz. Çünkü onlar y ekseninde dördün altında kalıyor. Cevap dolayısıyla A şıkkı. Olay bu kadar. Bayağı sağlam bir soru. üç D yayınlarından.